Merhaba millet, ee, benim adım Emir, Full Moon Gamers'ın yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ee, bölüm ikiyi çekiyoruz. Daha önce bildiğiniz gibi. Evet, şöyle, ha, nereye gideceğiz? Ben birkaç bölüm yaptım ama bunu da değil tabii, başka. Tamam hadi dayı. Şimdi galiba ateş, evet, duvarları boyayacağız. Ha, hmm. Evet. İlk boyayacağımız yer bura olmalı. Şura, evet. Evet. Run. Nerelere yapacağım? Dur, evet, bura değil. Şöyle, evet, evet. Yavrum. Şurada olmalı. Evet, evet. Bu bölümü tek bölümlük yapacağım. O kadar. Ee, sonra yani başlarız. Ee, arkadaşlar e, benim sevgili arkadaşım bu Bully verebilir. Evet. Bully güzel oyun ya. Evet, Bully muhteşem. Ee, yani kaykayı biniliyor falan ama. Ve G T A'da en çok hayal ettiğim şey böyle kaykay gelsin binem, binelim. Dur. Şu ikisini pataklayacağım. Boğmak varken. Vaa! Abi durun. Evet. Lan! Ananın. Ya. Dur ya. Bir kere soyamlayacağım. Hazır bunu kıracağım. Polis gel lan. Teşekkürler. Sağ ol. As. Ya kardeşim. Milletin polisiyle uğraşamayacağım hiç ya. Bana ne? Allah'ım. İşim gücüm yok. Zamanımı yiyorlar. Evet, şurada.
Şuradan şuraya atlayacağız galiba, öyle hatırlıyorum ben. Evet, biliyorum. En son bunu hatırlarsanız e, hile yok ya. Yeah, o değil. Ben kendim yaptım da böyle bir zıpladım var ya. <laughs> Ben lan zaten buradaydı. Evet. Şöyle. Aslında G T A beş güzel bir oyun. Bunun sürümü e, ne zaman çıkmıştı ya? iki bin iki yılında galiba çıkmıştı bu. iki bin beş yılında da bir bilgisayar sürümüne sürüldü. Evet. İyi. Dam, dam. Aslında ben bir bölümlük yapıyorum. Neden e, sürgün simülatör çeke ama bilmem, belki çekmem ama yine de çekebilirim arkadaşlar. Bu kadar galiba. Evet. A, e, yok ya. Burada bitmiyor.
Crash took all my paper, man. Left me nothing small.
Evet. Hadi. Evet. Giydirme bölümü var. Ana gidiyor lan. Neyse. Evet arkadaşlar, e, kısa bir bölüm olsa da e, sevdiğiniz umarım. Evet, yakında görevleri bırak. Böyle gezi parkı falan gibi. Evet arkadaşlar, e, görüşmek üzere. Yepyeni bölümle görüşmek üzere arkadaşlar. Full Moon Gamer sunar.